Eyüp Belediyesi Eyüp Sultan Hazretlerini ziyarete gelen binlerce vatandaşa Muharrem ayı dolayısıyla aşure ikram etti.
Eyüp Belediyesi Muharrem ayının 10. gününde Eyüp Sultan Camisi meydanında 20 bin kişiye aşure dağıttı. Kurulan kazanlarda pişirilen aşurenin tadına bakmak isteyenler sıraya girince metrelerce kuyruk oluştu. Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın da kurulan standların arkasına geçerek aşure dağıtımına yardım etti.
Geçmişten beri ailelerimize, annelerimiz, babalarımız bunu hep yapmışlardır. Hazreti Hüseyin'in Kerbela'daki mücadelesinden, oradan aç ve susuz kalmasından mülhem bir gelenek. Tabii biz de Eyüp Belediyesi olarak bu geleneğimizi hatırlamaya çalışıyoruz ve bilmeyenlere öğretmeye çalışıyoruz. Neticede hem bir medeniyetimize, geleneğimize ait bir ritüeli bu anlamda yaşatmaya çalışıyoruz.
Burası da Sultan Gazi. Sultan Gazi Belediyesi Muharrem ayı dolayısıyla vatandaşlara kardeşlik aşuresi dağıttı. Sultan Çiftliği Merkez Camisi'nde Cuma namazının ardından gerçekleştirilen etkinlikte Sultan Gazi Belediye Başkanı Cahit Altunay vatandaşlara aşure ikram etti.
Evet, senenin ilk ayı olan Muharrem ayının böyle güzel bir gününde vatandaşlarımızla yeniden sıcak aşureyle buluştuk. Dolayısıyla her yıl yaptığımız geleneksel bir çalışma ama bugün adına kardeşlik aşuresi dedik. İnşallah ülkemiz için, birliğimiz için hayırlı ve mübarek olur. İşte bu ortak sevinci beraber yaşamak adına Merkez Camii'nde yine on binlerle beraberiz. Aynı anda birçok camide bu çalışma bugün yapılıyor. Sıcak aşureyi bizzat ellerimizle dağıtıyoruz. Allah kabul etsin tutulan oruçları, yapılan ibadetleri ülkemiz için de hakkımızda hayırlı ve mübarek etsin diyorum.